Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, abimle oynuyoruz. Bölüm onu çekiyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Uzun bir aradan sonra yine e, video ile karşınızdayım. Bo Şimdi Bora abim oynayacak. Sonra ben oynayacağım. Ona göre. Şimdi Bora abim oynuyor. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Uzun bir uzun bir aradan sonra. Evet, başladı şu an. Oo, aferin lan. Ben de. Evet. Bora abim Porsche Carrera G T'yi geçti. Bayağı iyi. Ve otuz bin kredi kaptı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Rimac Nevera Time Attack. Oğlum bu araba dört yüz on basıyor. Rimac, Rimac Nevera daha hızlı. Bu şey hali, yükseltilmiş hali. Ama Bora abim yükselmedi de artmadı da, yani düşmedi de, hiçbir şey de olmadı. Sadece e, eşit kaldı. Ama güzel oynadın değil mi?
Güzel olmuş oldu ya.
Şimdi bende sıra. Oo! Koenigsegg Jesko var.
Hop. Az daha gidiyorduk. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle gelmesini istiyorsanız da abone olun ve benim de eşit oldu. Tesadüfe bakın.